Güçlü fakültelerinin yanı sıra Ankara'nın dört bir tarafına yayılmış meslek yüksekokullarıyla farklı sektörlerin ihtiyaç duyduğu nitelikli insan gücünün yetiştirilmesine katkı sunmaya devam eden Ankara Üniversitesi Elmadağ, 1. Organize Sanayi Bölgesi, GAMA ve Siber Güvenlik Meslek Yüksekokullarının mezunlarını meslek hayatlarına uğurladı. Beşevler 10. Yıl Yerleşkesi Güneş Meydanı'nda düzenlenen 2024-2025 akademik yılı mezuniyet törenine üniversitemiz yönetimiyle akademisyenlerimizin yanı sıra Elmadağ Belediye Başkanı Adem Barış Aşkın ve mezunların aileleri katıldı. Öğrencilerin alandaki yerlerini almasının ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam eden programda konuşan üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, meslek yüksekokullarının hem Türkiye'de hem dünya genelinde ekonomik kalkınmanın, toplumsal refahın ve sürdürülebilir istihdamın temel yapı taşlarından olduğunu vurguladı. Ünüvar, bulundukları yerlere değer katan bu okulların sanayi, hizmet ve teknoloji sektörleri başta olmak üzere her sektörün ihtiyaç duyduğu ara değil, aranan elemanları ve teknik personeli yetiştirerek iş gücü piyasasına doğrudan katkı sağladığını ifade etti.
Meslek yüksekokulları hem Türkiye'de hem dünya genelinde ekonomik kalkınmanın, toplumsal refahın ve sürdürülebilir istihdamın temel yapı taşlarından biridir. Bu okullarımız sanayi, hizmet ve teknoloji sektörleri başta olmak üzere her sektörün ihtiyaç duyduğu ara değil, aranan elemanları ve teknik personeli yetiştirerek iş gücü piyasasına doğrudan katkı sağlamaktadır.
Meslek Yüksekokulu Müdürleri adına konuşan GAMA Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Doçent Doktor Kenan Özel ise mezuniyet töreninin öğrencilerin emeklerinin, ailelerin desteklerinin ve hocaların fedakarlıklarının taçlandığı çok özel bir an olduğunu belirterek bu özel gün sadece öğrencilerimiz için değil, onların bu başarıya ulaşmasında emeği geçen herkes için bir milat niteliğindedir dedi. Açış konuşmalarının ardından dereceye giren öğrencilere belgeleri, plaketleri ve hediyeleri takdim edildi. Daha sonra üniversitemiz mezuniyet törenlerinin geleneği olan güvercin uçurma seremonisi gerçekleştirildi. Ardından okul birincileri mezuniyet kütüğüne plakaları çaktı. Daha sonra GAMA Meslek Yüksekokulu birincisi Rümeysa Küçük tüm mezunlar adına bir konuşma yaptı. Ardından sahneye çıkan mezunlar hocalarının elinden diplomalarını aldı. Mezunlar okudukları mezuniyet andının ardından kep atarak mezuniyetlerini kutladı.